Anneyi, babayı kaybediyorsun. Aslında sen annesiz babasız büyüyorsun.
Üç yaşındaydım babam vefat etti. Hiç böyle hatırlamıyorum beni sevdiğini, beni öptüğünü. İşte benim hiç arkamda babam olmadı. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diye. Annem çok, ya çok duygusallaşacağım. Evladından ayrılacağı için, belki hayat ölümdür, bir daha göremeyeceği için ağlamış ve kadının gerçekten o ağladığı doğru, beni hiç bir daha göremedi.
Annenin de bir vefat evresi var ama çok enteresan, yani köyden çıkıyor kardeşinle birlikte, bir daha köye dönmüyor. Kimse de fark etmiyor bu kadın nerede? Aradan zaman geçiyor falan, ondan sonra öldüğü haberi geliyor.
Bir kazada sadece bir kişi ağır yaralı. O da benim annem oluyor. Bütün demirler bütün vücuduna saplandığı için yani zaten paramparçaymış. İyi ki vefat etmiş. Çünkü kimse bakamazdı. Bizler çocuktuk. Tecavüze mi uğrardı? Başına bir iş mi gelir? Yani ben annemi hiç hatırlamıyorum bile.
Peki
Babamı da hiç hatırlamıyorum.
mezarının nerede olduğunu biliyor musun? Belli mi? Kalp romatizmasından vefat eden kız kardeşin var. O kaç yaşında vefat etti?
on altı yaşında benim kolumda vefat etti o da. Bizi öyle bir yere attılar ki şöyle söyleyeyim. Bir inşaat binasının altına, yani bina inşaat zaten. O evde, o ev bizim mezarımız oldu.
Can.
Abla dedi, ben iyi hissetmiyorum dedi. Burama dokundu. Abla seni çok seviyorum dedi ve vefat etti.